Saatin 11.30'unda enginarı konuşamazsın daha, yeter artık. Şekersiz yaşamına başlayacağım, yeter.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdik.
Yanıyorum söndürelim mi? Çıktı ateşim indire.
Hiç ağzının tadı yok. Mayonezi, ketçabı basacaksın ona. Biraz cheddar sos da koyacaksın.
Ekmeği çıkar.
Ekmeği niye çıkarayım? Oy, oy Allah'ım. Diyetteyim.
Evet efendim.
Nihat'cığım gel bu tarafa.